Herkese selam, bugün sizlerle birlikte efsane serimiz kaleci kariyerimizin tam tamına 17. bölümüyle bomba bir şekilde karşınızdayım. Evet, öncelikle maçlarımızı geçmeden önce yeni takımımız Liverpool'a transfer olduk. Bu yüzden bir açıklama yapmak zorundayım. Takımlara transfer olmamız için bildiğiniz gibi veya bilmiyorsanız buradan geliyoruz. Bir tane takım öneriyor bize. Biz bunlardan birine gidiyoruz. Mesela bizim menajer Real Madrid'e gideceksin diyor ya da Newcastle United diyor. Bunu kendi kafasına göre ayarlıyor. Eğer sen buradan istediğin takımı seçmezsen sezon sonu o takımla gitmek zorundasın. O yüzden biz de Liverpool'a geldik. Bizim menajer bizi Liverpool'a getirdi. O menajeri döveceğim bak. Onu işten atacağım zaten. Şimdi Liverpool'la yeni bir beyaz sayfa açıyoruz kendimize. Tottenham'da biliyorsunuz galibiyet alamıyorduk. Çok kötü takımdı. Artık burada şampiyon olacağız. Şimdi lig maçlarımıza geçmeden önce bir tane turnuva var. Onu oynamamız lazım. Beats yani kulaklık markası, bedava kulaklık için oynayacağız herhalde. Rakibimiz Athletic Bilbao. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet, şimdi kalemize geçtik. Oğlum burası neresi lan? Burası Liverpool'un stadı değil galiba. Öyle dandik bir yere gelmişiz. Şimdi bizimkilerin vuruşuyla başladı. Şöyle bir çekti, pasını verdi. Her an vurabilir. Vurmadı. Şimdi mi vuracak? Adam aldı. Vurdu. Kurtardım. Oğlum kaleye bakın lan, şöyle üçgen şeklinde adam açtı ortayı. Adam vurdu mu? Bizimki vurdu. Top yine onlarda değil. Yine geliyorlar bak, önü boş. Pasını verdi lan, kurtardım.
Good. But it's the midfield three that will need to control the flow of the game.
Sağ tarafa geçtim. Oraya vurdu. Allah'tan şöyle sağa fırlattık topu. Hızlı başladı maç bak. Daha terimiz soğumadan koşturuyoruz.
Well, there's no getting away from it.
Topu aldı. Pası mükemmel yere açıldım lan, hop kurtardım.
Right to open up the defence.
Lan vur lan, helal.
Stops the clearing the ball away. Not the most confident clearance.
Adamlar fena oynuyor. Bunlar Fener'i yendiyse bizi bile yenebilirler.
And he's beaten him here.
Şimdi vurdu.
Good defending.
Defansı karnına çarptı. Adam öldü. Şimdi soldan geliyorlar. Mükemmel pas. Kurtardım.
Oh, they've worked on, and it's not been forgotten.
Oğlum adam bir anda geldi. Fena vurdu. Ben de kafa vuracağım. Açtı ortayı.
Can someone get on the end of this?
Aldım topu. Sakin olun. Direkt oynadım ortaya. Koş lan. Açtı ortayı. Kim var lan orada? Bizimki var ama topta adamlar da. İndirdi şimdi. Her an vurabilir. Pas geçmedi. Ne oldu hocam? Allah belanı. Çok tehlikeli nokta. Zıplayacak mı? Allah belanı. Hop. Lan defans. Çok güzel ayak koydu. Zaten kurtarmıştım. Oğlum Diaz sakatlanmış. Lan helal lan. Dakika 84'te golü attı sonunda. Adamlar şimdi son dakikalar atağa çıkıyorlar. Defansa çarptı, topu aldım. Tamam, sakin olun, yattım yere. İlk maçımızda 1-0 kazanıyoruz. Fena oynadık. Evet, şimdiki rakibimizin adını, cismini, sanını, yurdunu hiç bilmiyorum. Çok acayip bir takım. Bu yüzden önemli anları oynayacağız. En son önemli anları FC 24'te oynuyordum. Vay be. Adam pasını mükemmel verdi. Lan kurtardım. Oğlum adam pası bir anda geçti. Adam fena koşmuş gelmiş. Açtı ortayı. Adam var mı lan orada? Adam yok. İndirdi. Oğlum ne oluyor lan? Bizim adam havada 10 takla attı. Kazandık 2-0. Adamların ismi bak, Mohun Bagan SG. Zorlu bir ekip, Leipzig'e karşı oynayacağız. Önemli bir maç. Hemen maçımıza geçiyoruz. Kalemize geçtik. Eldivenlerimizi giydik. Bizim taraftarlar yine gelmişler aynı stada. Adamlar şimdi soldan geliyor. Mükemmel pas. Kurtardım.
Bak her şeyi kurtar. Lan. Oğlum kaleye gol oldu sandım. Şimdi adam açacak ortayı. Açtı şimdi. Kim vuruyor lan? Bizimki vurdu. Vur lan bir daha. Helal. Top bizde değil, adamlarda. Adam dönüp vurabilir. Vurdu. Top bende. Şöyle sol tarafa oynadım. Adam mükemmel pas vurdu. Aldık topu. Adamlar şimdi sağdan fena koştu geldi. Ceza sahasına girdi. İçeriye pas verebilir. Verdi pasını, adam döndü. Lan top bizde. Şimdi içeriye verdi. Mükemmel pas. Onu da kurtardım. Oğlum ne oynuyorum lan. Bizim adam free kick kazandı. Tehlikeli bir nokta. Bakalım gol atabilecek mi? Vurdu. Lan lan. Oğlum adam direkleri sektirdi. Golü atamadı. Lan biz geçen videoda böyle olmuştu. Bak o videoyu izlemediyseniz hemen sağ üstte karttan izleyebilirsiniz. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoda beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Adam ortaya verdi şimdi şöyle bir çekti. Her an vurabilir. Lan defans. Oğlum adamın önünde kaldı. Vurdu, kurtardım. Acayip kurtardım. Oğlum yerdeyim lan. Niye bana veriyorsun topu? Attım şöyle havadan. Top yine adamlarda. Uzaktan vurabilir. Vurdu. Lan. Oğlum mükemmel oynuyorum. Kurtarışım mükemmelliği kes. Adamlar korneri pasla oynadı. Vur lan kaleye. Lan. Allah belanı. Lan. <laughs> Yanlışlıkla bir yere yattım. Ayağım kaydı. 90+2 oynanıyor. Son dakika bir golü yemeyelim sakın. Adam indirdi lan. Oğlum gol oldu sandım. Dışarı vurmuş. Elif Elmas Fenerbahçe'de oynamıştı. Ve maç bitti. 0-0 berabere. Evet şimdi lig maçlarımıza geldik. Oğlum turnuvada 3 maç oynadık. Hemen elendik herhalde. Bizim beleş kulaklık hikayesi yalan oldu. Ligdeki ilk maçımızda rakibimize bakın. Şimdi Tottenham'a karşı, eski takımımıza karşı oynayacağız. Hemen maçımıza geçiyoruz. Kalemize geçtik. Güneşli bir havada maç yapacağız. Bu stada yabancı bir isim değiliz. Adamlar soldan mükemmel geliyor. Açtı ortayı lan. Dışarı vurdu. Lan bendeyken niye böyle oynamıyordunuz lan? Şöyle pasımızı direkt verdik. Vur lan. Helal lan. Dakika 26, 1-0 öne geçiyoruz. Hata çıkıyorlar, ortadan geliyor. Şöyle bir çekti. Pasını verdi. Uzaktan vurdu. Defansa çarptı. Top bende. Aldım şöyle sağ yukarıya oynadım. Soldan geliyor. Açtı ortayı. Kim vuruyor lan? Bizimki vurdu. Top kimde? Yine onlarda mı? Onlarda. Değil. Aldık topu. 90+1 oynanıyor. Ortadan geliyor. Son anda gördüm topu. Aldım. 90+1 oynanıyor zaten. Ben de çıkayım birazcık oynayayım lan. Ayağıma koyuyor bak bak. Ve maç bitiyor. Eski takımımıza karşı 1-0 kazanıyoruz. Rakibimiz Nottingham Forest olmuş. Hemen maçımıza geçiyoruz. Maçımıza geçtik. Adamların stadına gelmişiz. Bizimkilerin vuruşuyla başladı. Bu maçı da yenip 2-0 yolumuza devam edeceğiz. Lan güzel paslaşma. Vur lan. Helal lan. 1-0 öne geçtik. Şöyle bir çekti, pasını verdi. Adam vurdu. Oğlum senin ben ayağına ya. Nereye vuruyor? Şöyle kısa oynadık direkt. Oğlum mükemmel pas. Açıldım. Adam vurdu dışarı. Soldan yine koşuyor. İçeriye kadar geldi. Lan kornere çıkmadı. Adam vurdu. Defans.
Hop. Mükemmel. 2-0. Top yine onlarda ama indirdi, ortaya verdi. Uzaktan vurabilir, vurmadı. Şimdi vurdu, yine defans. Adam şimdi soldan fena koştu geldi. Pasını verdi. Bir daha aldı, bir daha verdi, bir daha aldı. Orta açacak muhtemelen. Şimdi pasını verdi. Adam döndü, yine defansa çarptı. Oğlum ne yapıyorsun lan? Kafama ne vuruyorsun? Bak kaleye sokarım seni ha. Şimdi ortaya pasını verdi. Adam uzaktan vurdu dışarı. Lan azıcık daha bir sola vursan gol olacak kardeşim ya. Bir düzgün vurun. Adamlar şimdi top onlarda, uzaktan vurdu. Defansa çarptı yine. Top bende. Ve maç bitiyor. 2-0 kazanıyoruz. Rakibimiz Leeds United olmuş. Hemen maçımıza geçiyoruz. Kendi stadımıza gelmişiz. Bizimkilerin vuruşuyla başladı. Adamlar şimdi ortadan geliyor. Pası güzel.
They've looked good going forward, defended well in key moments, and they've been efficient.
Bir de aldı. Vurabilir. Defans son anda girdi araya. Adam aldı lan topu.
They go into this one in really good shape.
Top vurdu. Helal. İyi. Helal lan, adam iğne deliğinden attı. 1-0. Lan iyi ki bu takıma gelmişiz. Ortadan geliyor. Hadi lan bir şut çek lan. Pasını verdi. Defans yine girdi araya. Oğlum defans var ya, kıracağım kafanızı. Bırakın da adamlar bir şut çeksin ya. Adamlar şimdi atağa çıkıyorlar. Hadi lan. Hadi aslanlarım lan benim. Vurursunuz. Vurabilecek mi? Adam geldi. Vurdu. Kurtardım. Adamlar vuruyor, ben kurtarıyorum. Yani adamlar ne yapsın? Oğlum şurada farlar var lan. Şunlar gözüm kör oldu. Adamlar şimdi atağa çıkıyor. Uzaktan vurdu.
Kaşına gözüne tutuluyorum.
Mükemmel vurdu. Sol elimle kurtardım. Oğlum ver lan pası. Kaptıracak adam bakkala gitti geldi. Ve maç bitiyor. 1-0 kazanıyoruz maçı. Evet, şimdiki maçımız milli maç. Rakibimiz Ukrayna olmuş. Hemen maçımıza geçiyoruz. Kalemize geçtik. Adamların stadına gelmişiz. Ukrayna'dayız. Şimdi bizimkilerin vuruşuyla başladı. Efsane performansımıza milli takımla da devam edeceğiz. Oğlum helal lan. Kaleci mal oldu, gol attık. Bu videoda hiç gol yemedik herhalde. Efsane bir performans. Adamlar şimdi ortadan geliyor. Bak önü boş kaldı, uzaktan vurdu. Yattım, kurtardım. Adam fena vurdu. Helal lan, 2'yi de attık. Geliyor golden sonra hemen sinirlendi adamlar. Koştu geldi, pasını verdi şimdi. Adam ne yaptı oğlum? Adamlar şimdi ortadan geliyor. Her an uzaktan vurabilir. Vurmadı. Havadan pasını verdi. İndirdi adam. Bir daha aldı. Vuracak mı? Vurdu. Onu da kurtardım. Resmen kalede ateş ediyorum ya. Aç lan ortayı. Onu da alırım. Alamadım. Top kimde? Onlarda. Oğlum çekil lan önümden. Adamla sarıldık. Şimdi bak soldan geliyor. Pası mükemmel. Adam vuramadı. Bir daha aldı. Vurdu. Onu da aldım. Sakin olun. Yattım kalktım. Sol tarafa attım topu. Adamlar şimdi sağdan mükemmel geldi. Pasını aldı. İçeriye verdi. Defans. Bu sefer de defans kurtardı bizi. Adamlar şimdi sağdan geliyor. Pasını verdi. Aldı pası. Döndü. Sağ mükemmel pas. O taraf boş kaldı lan. Vurdu.
Ben görünürken
Allah belanı ya. Dakika 58. Sivas'a ikinci kez selam. Golü yedik. İlk golümüz vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Adamlar şimdi soldan geliyor. Uzaktan direkt vuracak mı? Vurmadı. Pasını verdi. Adam döndü. Bir şeyler yaptı. Pası tekrar aldı. Pası mükemmel. Adam vurdu.
Mendili verdim
Sakin ol hocam. Kalede ben varsam yaslan arkana. Şimdi adam pasla oynadı kornerde. İçeriye verdi. Adamın önü boş mu? Değil. Uzaktan vurdu. Bizimkini kafaya <laughs> çarptı. Bizimki kafası zonkladı böyle.
Adam ne oldu lan, adam karşı karşıya açıldım. 2'yi de yedik. Adam bir anda defansı geçti. Lan bu Ukraynalılar benim beklemiş lan. Adamlar şimdi sağdan geliyor bak, önü boş. Şöyle vurdu. Bizimkini kafaya çarptı, topu tuttu. Şimdi pasını bir daha verdi. Ortaya verdi, bir daha verdiler. Döndü geriye. Şu an paslaşıyorlar. Verdi pası. La oğlum hadi la, vuracaksan vur, vurdurmadı. Helal lan. Ve maç bitiyor. 2-2 berabere kalıyoruz. Evet, şimdiki rakibimiz İsveç olmuş. Hemen maçımıza geçiyoruz. Bu da bizim için güzel bir maç. Evet, şimdi kalemize geçtik. Adamların vuruşuyla başladı. Portekiz'e gelmişiz. Benfica'nın stadındayız. Helal lan. Dakika 4'te golü attı adam. Tek başına gitti, golü attı. Adamlar serbest vuruş kazandı. Açtı ortayı, kim vuruyor? Bizimki vurdu. Uzaktan vurdu. Defansa çarptı. Top adamın önünde kaldı lan. Aldık mı topu, alamadık. Bir daha verdi. Bir daha verdi. Lan defans. Oğlum adamın önü bomboş lan. Uzaktan vurabilir. Vurdu uzaktan. Dışarı. Top şimdi bende, direkt şöyle ileriye oynadım. Adamlar şimdi atağa çıkıyorlar. Pasını verdi. Şöyle bir döndü. Bir daha mükemmel verdi. Açıldım. Kurtardım. Oğlum adamlar bir anda geliyorlar kaleye. Diyorum helal lan, sen şuraya geç. Adam şimdi açtı ortayı. Kim vuruyor lan? Bizimki vurdu. Top kimde? Bizde. Oğlum güzel pas. Helal. Oğlum bu kaleciler sarhoş mu lan? Adamın yediği gole bak. Adamlar şimdi atağa çıkıyorlar. Adam kaptırdı bizimki. Hocam faul. Pasını verdi ortaya. Adamın önü boş mu? Değil. Defans girdi araya yine. Defans efsane oynuyor. Helal lan size. Vur lan. Oğlum mükemmel gol. Adam direkten sektirip golü attı. 3-0 oldu. Adamlar şimdi golden sonra sinirlendi. Atağa çıkıyorlar. Uzaktan vurdu. Allah belanı ya. Adam mükemmel gol attı. İshak. Uşak. <laughs> Uşak'a selam. 3'ten sonra dur lan dedi. 3-1 yapalım dedi. Acayip bir mesaj verdiler bize. Mükemmel paslaşma, helal lan. 41 yaptı bizimkiler. Mesajı kabul etmedi. Buradan Kocaeli'ye de selam. Konya 4-2 yapmak için geliyorlardı. Offside'e yakalandı. Sağdan geldi. Uzaktan vurabilir. Verdi pasını. Bakalım bu mu vuracak? Bu vurdu. Kurtardım. Ve maç bitiyor. 4-1 kazanıyoruz maçı. Evet, şimdiki maçımız ligde. Rakibimiz Brentford olmuş. Hemen maçımıza geçiyoruz. Şimdi kalemize geçtik. Adamların vuruşuyla değil, bizimkilerin vuruşuyla başladı. Adamların stadına gelmişiz. Oğlum mükemmel pas. Açıldım lan. Hop. Lan. Oğlum bizden sektirip kaleye gol atacaktı herhalde. Yanlış yaptı. Mükemmel pas verdi. Adamlar şimdi atağa çıkıyorlar. Bak önü boş. Of. Adam mükemmel vurdu. Bu şuta yapacak hiçbir şey yok. Helal lan sana emmoğlu. Boy. Oğlum bu ne biçim isim lan? Adamlar şimdi sağdan güzel geliyorlar. Orta açabilir. Açtı ortayı. Kim var orada? Bizimki vurdu. Top kimde? Yine onlarda indirdi.
Vurdu. Bizimkine çarptı, top yine onda lan. Lan dışarı. Adam gelişine fena vurdu. Direkt şöyle pasımızı verdik. Ortadan geliyor. Pası mükemmel. Açıldım. Hop. Kurtardım. Geldi, açtı ortasını. Bizimki vurur kafayı. Helal. Top kimde? Galiba onlarda değil, bizde. Adam röveşataya kalktı neredeyse. <laughs> Adamlar şimdi ikinci yarının ilk dakikası direkt geliyordu. Hemen havada yakaladım topu. Şöyle pasımızı verdik. Şimdi geliyorlar, hata vurdu. Defansa çarptı. Bir daha top onlarda mı? Değil. Tekrardan geliyorlar. Bak önünü boşalttılar. Vurdu. Oğlum adamın önünden niye çekiliyorsunuz lan? Dingil misiniz? Pası verdi bana. Şöyle direkt ileriye oynadım ben de. Dakika 70. İş bitmemiş. Hadi lan bir gol atalım. Beraberliği yakalayalım. Adamlar şimdi tekrardan atağa çıkıyor. Bak güzel, önü boş. Pasını aldı adam. Her an vurabilir. Oha mal olduk. Vurdu, kurtardım. Lan bir daha yapma. Helal. Top kimde? Bizde. Oğlum adam bir anda geldi. Döndü. Hop. Onu da kurtardım. Oğlum atın lan şu topu ileri. Hocam bu var ya, eldivenler alev aldı alev. Parmaklarım kırıldı, yamuldu ya. Adamlar şimdi dakika 82 soldan geliyorlar. Pası aldı. İçeriye verdi, adam vurdu, defans. Pasını verdi ortaya. Adamın önü boş. Bir daha verdi. Hop lan. Ulan ters köşeye yatırdı şerefsiz ya. Verdi pasını, havadan yolladı. Bir daha aldı. Oğlum vuracaksanız vurun lan, heyecan yaptırmayın. Defansa çarptı, korner oldu bir de bak. Şöyle direkt açılıp alayım topu da bitsin. Bak adamlar 6 şut çekmiş, bizimkiler 1 şut çekmiş. Aldım bu topu, alamadım. Maç bitti. Liverpool'la ilk galibiyet, pardon. Liverpool'la ilk mağlubiyetimizi de alıyoruz. Kaybettik maçı. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu buraya kadar izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer FC 25 ve FC 24 serilerimizi kesinlikle sağ üstteki karttan ve kanalımdan izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın ve bay bay.